İstanbul'da ehliyetle giremediği için evden kimliğini alarak sınava yetişmeye çalışan genç kırmızı ışıkta geçince dehşeti yaşadı. Gencin kontrolündeki otomobil cadde üzerinde dönüş yapan taksiye yandan çarptı. Kaza sonucu dört kişi yaralanırken feci kaza güvenlik kameralarına yansıdı. Görüntülerde trafik seyrettiği esnada taksi yeşil ışık yanan yolun karşısına dönüyor. O esnada kırmızı ışıkta geçen otomobil sürücüsü taksiye yandan çarpıyor. Çarpışmayla araçlar savruluyor. Kaza sonrası panik yaşandığı görülüyor. Kazanın ardından ihbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Yaralılar ilk müdahalenin ardından ambulansla çevredeki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerse kazayla ilgili inceleme yaparak tutanak tuttu. Yapılan çalışmaların ardından polis ekipleri güvenlik kamera görüntülerini de incelemesinin ardından sürücü Ahmet Köse'yi kırmızı ışık kuralına uymamak suçundan kusurlu buldu.